Yağıyor yağıyor tepede.
Tepede işte.
Maslak'a indim, Maslak'ta da ya. Ay bu hırkan çok güzel ya.
Çok güzel rengi sen almıştı.
Ah bu yengemin de vardı değil mi?
Yengene de al. Cepli al, cepli al demiş yavrum.
Evet, yengeme de almıştım, Allah rahmet eylesin.
Ah yavrum.
Ah.
Gidemedik bir gideme havalar bu. Neyse açacakmış.
Evet.
Belki gideriz.
Hı. O saçını bir şuralarını açmazsın Louis gibi.
Heh. Açtım ya. Açtım.
Ay çok ama çirkin duruyor.
Fazla açık sevmiyorum. Ben öyle beğeniyorum Aydın. Ya dalgalı.
Dişi ne olacak o dişini?
Çıktı. O gün yapıştırdı ama alt tabii hemen çıktı.
E neyse pazartesi sabahı çekilecek.
Duruyor. Artık şey onu çekecek.
İçmiyorsun değil mi? Onu söylüyorum anacığım.
He.
Sofya'nın arka bahçesi, bak girip baksınlar.
Her şey
Sofya'nın arka... Anne Allah aşkına.
Esra bu niye buradan ısmarlamıyor şey? Peynir falan.
Ben kaç kere söyledim.
Çok güzel her şey.
Anne şu kadar
Tereyağısı Nalan nasıl dua etti yavrum. Şey ona tereyağı verdim ya.
daha bir tane kötü bir şeyi var mı? Peki buradakilerle karşılaştırılır mı? Markette.
Aydın bir mukayese olmaz.
Ya. Ay çok teşekkür ederiz.
Mukayese olmaz.
Valla annemi mutlu ediyorlar.
Çok ya. Çok ama yani çok hakları geçiyor.
Allah razı olsun, ne diyeyim anne.
Allah razı olsun ne diyelim vallahi.